Arkadaşlar herkese selam. Bu videoda Pendle projesini inceleyeceğiz ama sadece Pendle'ı değil çok daha fazlasını öğreneceğiz. Bu yüzden girişi çok uzatmadan direkt olarak başlıyorum. Şimdi Pendle bir DeFi ürünü, yani merkeziyetsiz bir finans. Bu merkeziyetsiz finansta çok fazla öğe var. Swap var, stake var, likidite var, farm var vesaire vesaire. Pendle'da çok karmaşık bir proje ama ben kafanızı çok karıştırmadan anlatmaya çalışacağım. Swap dediğimiz işlemin nasıl çalıştığını bir anlayalım. Bir token'ın ilk defa üretildiğini, ilk kez piyasaya gireceğini bir düşünün. Buna X token diyelim. Şimdi bu X token merkeziyetsiz bir D E X'te alınıp satılsın istiyoruz. Bunun için bir tane D E X'te havuz oluşturacağız. U S D T ile X token alınsın satılsın istiyoruz. Havuzu başlatmak için biraz X token biraz da U S D T'ye ihtiyacımız var. Havuz ilk kez oluşturulacağı için istediğimiz miktarda X token ve U S D T koyabiliriz ama burası önemli. Koyduğumuz miktar X token'ın başlangıç fiyatını belirleyecek. Örneğin bin tane X token ve bin tane U S D T ile havuzu başlattık. Bu durumda X token'ın fiyatı bir dolardır. Bu havuzda ilk işleminde şöyle gerçekleştiğini düşünelim. Birisi geldi ve yüz dolarlık X token almak istedi. İşlemden sonra havuzun durumu ne olacak? bin yüz U S D T, dokuz yüz X token. Bu durumda X token artık bir virgül iki yüz yirmi iki dolara gelmiş oldu. Aradaki komisyonları alırken satarken fiyat etkisini çok fazla karıştırmıyorum. Es geçiyorum. Daha iyi anlaşılsın diye dümdüz yazıyorum. Bir sonraki işlemde başkası geldi. Yeniden yüz dolarlık alım yapmak istedi. Yani yaklaşık bu sefer seksen iki adet tane X token alacak. Havuzda kaldı sekiz yüz on sekiz tane X token ve bu havuzda oldu bin iki yüz tane U S D T. Şimdi bir X token'ın fiyatı bir virgül kırk yedi dolar oldu. Şimdi burada iki noktaya dikkat çekeceğim. Birincisi yüz dolarlık bir alım ile bir tane token'ın fiyatı yüzde yirmi iki arttı. Çok ciddi bir yükseliş oldu. İkincisi yine yüz dolarlık almamıza rağmen ilkinde yirmi iki sent artmasına rağmen ikincisinde yirmi beş sent arttı fiyat. İlk olarak yüz dolarlık bir alımda bu kadar büyük yükselişin sebebi havuzdaki X token U S D T likiditesinin zayıf olması. Sonra yine yüz dolarlık alım yapmamıza rağmen daha fazla artması havuzdaki X token miktarının artık daha da az olmasıyla alakalı. Ben bu havuza ilk başta bin U S D T ve bin X token yerine on bin U S D T ve on bin X token ekleseydim başlangıç fiyatı yine bir dolar olurdu ama bu sefer yüz dolarlık alımda sonuç çok daha farklı olurdu. Yani güçlü bir likiditenin alım satımlar için, yani swap yapmak için ne kadar önemli olduğunu bu örneklerden anlayabiliriz. Bundan sonra devreye şu giriyor. bin dolarlık değil de on bin dolarlık likidite eklenseydi yine yeterli olmayabilirdi. Çünkü verdiğimiz örnekte yüz dolarlık bir işlem üzerinden gittik. on bin dolarlık likidite ekleyip bin dolarlık bir işlem yapılmak istense ilk verdiğimiz örnekteki gibi aynı sonuçla karşılaşırdık. Bu yüzden kripto para projelerinin çok daha güçlü likiditelere ihtiyacı var. Bunun için de merkeziyetsiz finansta şöyle bir çözüm geliştirildi. Stake havuzları. Konuya girmeden dipnot olarak söyleyeyim. Sadece bu anlatacağım şeyler için stake yapılmaz. Başka işlemler için de stake yapılır ama konumuz o değil. O kısma şu an girmeyeceğim. Şimdi merkeziyetsiz bir uygulama düşünün.
Bu X uygulaması olsun. Uygulama kendi özelliğine göre belli başlı şeylerden bir para kazanacak. Aynı zamanda bu uygulamanın bir de X token'ı var. X token'ın alınıp satılmasını istiyor. Ama bunun için de güçlü bir likiditeye ihtiyacı var. Bunun için de şunu yapıyor. Diyor ki bana bin U S D T ve bin X token ver. Bunu kilitle. Ben de sana belli bir oranda stake ödülü vereyim. Örneğin bir sene sonra bin U S D T ve bin beş yüz tane X token'ı geri alırsın. Fazladan beş yüz X token kazanmış olursun diyor. Sen bana verdiğin bu token'ları ben likidite havuzuna koyacağım. Orasını güçlendireceğim. Sana da kendi kazandıklarımdan pay vereceğim diyor. Mantıklı bir hareket. L P dediğimiz çift token kitlemeli staking işlemleri oluyor bunlar. Bu anlattıklarımın bazıları çok basit konular olarak gelmiş olabilir. Öyledir de zaten. DeFi'nin yani merkeziyetsiz finansın ilk konuları bunlar. Ama şimdi yavaştan biraz eli büyüteceğim. X projesinde X token ve U S D T ile stake yapmaya karar vermeniz için hem X token'ın değerleneceğini düşünmeniz lazım hem de parayı bağladığınız sistemin altyapısına yani teknik olarak düzgün çalışmasına, güvenilir olmasına da dikkat etmeniz gerekiyor. Bu yüzden bazı uygulamalar, özellikle finans temelli olmayan bir uygulama kendi token'ı için bu hizmeti vermekte zorlanabiliyor. Kendisi bir DeFi olmamasına rağmen bu işlem için bir DeFi geliştirmesi gerekiyor ve ona göre de müşteri bulması gerekiyor. Yani günlük hayattan şöyle düşünebilirsiniz. Bir girişimci var, para kazanmış, çok parası var, gidiyor parayı bankaya koyuyor. Başka bir girişimci var, onun da paraya ihtiyacı var. Parası olan başka bir girişimci aramakla uğraşmıyor. Gidiyor bankadan borç alıyor. Tam olarak aynı mantık. Finans dışında bir uygulamam var. Buraya likidite eklemem lazım. Kendim likiditeyi aramakla uğraşmak yerine likidite hizmeti veren bir DeFi buluyorum. Anlaşırsam kendi uygulamama likidite sağlamak için havuzlar oluşturuyorum. Henüz incelemesine başlamadığım Pendle projesi bu türde bir iş yapıyor. Yani kendisi bir DeFi ama ana alanı token takas etme, swap vesaire değil. Ana alanı likidite sağlayıcılığı. Şimdi bunun da bir tık ötesine gidelim. Staking demiştik. Temel olarak şöyle çalışır. Bir tane token veya bir çift token akıllı sözleşmeler aracılığıyla kilitleniyor. Kitleyen cüzdana da belli başlı oranlarda ödüller veriliyor. Ve bu kilit sürecinde tabii ki de o tokenlar kullanılamıyor. Şimdi bir de restaking diye bir şey var. Bunu da klasik finanstaki bileşik faiz ve vade bozma üzerinden anlatabilirim diye düşünüyorum. Şimdi yüz bin liranız var. altı ay vadeli hesaba yatırdınız. altı ay boyunca o parayı çekemiyorsun. altı ay sonra yüz otuz bin lira olarak geri çekebiliyorsunuz. otuz bin lira kar var. Bir sonraki ay içinde yüz otuz bin T L yatırıyorsunuz. Onu da tamamlarsanız yüz altmış dokuz bin liranız oluyor. Ama olmaz ya, diyelim ki paranız vadedeyken Türk lirası çok değerlendi. Dolar on beşe düştü falan. Paranızın vadesini bozmak istiyorsunuz. yüz bin lira yatırdınız ve iki ay sonra Türk lirası çok değerlendi. Kullanmak istiyorsunuz ama vadeyi bozarsanız on bin lira cezası var. Yani doksan bin lira alabiliyorsunuz. Ama Türk lirası iki kat değerlendiği için bozsanız bile hala kârdasınız gibi bir durum oluyor tabii ki. Bu Türk lirasında çok kolay rastlayabileceğimiz bir durum değil ama kripto paralara geldiğimizde hem yatırım çeşitliliği hem volatil olması sebebiyle bu tür işlemlere ihtiyaç duyabilirsiniz. Restaking hizmeti veren bir DeFi ürünü sizin varlığınızı daha iyi yönetmenizi sağlıyor. Bugün bir Ethereum'u yani E T H coin'i stake ettiniz bir aylığına diyelim. Bir ay sonra yatırdığınız tutarı da aldığınız ödülü de çekip otomatik yeniden stake edebilme imkanı veriyor. Ya da ilgili parite karşısında öyle bir yükselmiş oluyor ki diyelim Ethereum Bitcoin paritesinde Çok yükselmiş olsun. Stake'ten erken çıkma cezasını ödemek sizin için daha avantajlı hale gelebiliyor. Bunu da yapabiliyor. Aslında ismi restaking, yani yeniden stake etme işlemi ama bu işler aslında daha çok portföy yönetimi işleri olarak da tanımlanabilir. Yani kripto para dünyasının merkeziyetsiz ülkesinin finans şehri hem boyut olarak büyüyor hem de nitelik olarak gelişiyor. DeFi'lerin en temel özelliğinden, işleyişinden başlayıp bir miktar ilerledik. Yanlış anlamayın, DeFi sadece bu anlattıklarımdan ibaret veya bu bıraktığım yerde kalmıyor. Daha iyi anlamak ve daha iyi öğrenmek için hepimizin daha çok fırın ekmek yemesi lazım. Ama Pendle'ı anlamak için şimdilik bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Artık Pendle özelinde konuşmaya başlayabiliriz. Pendle'ın üç ana işlevi var. Burada gördüğünüz kripto paraları kilitleyerek sabit Pendle token kazancı sağlayabiliyorsun. Burada gördüğünüz kripto paraların başında neden bu ifadeler var diye sorarsanız orası işin komplike kısmı ama şöyle söyleyeyim. Kullanıcıların hem altyapısal anlamda hem de getiri anlamındaki güvenliğini sağlamak için gerekli olan bazı çözüm yollarından dolayı bunlar var. Zaten bu kısımlar, hatta bu işler henüz yeni kullanıcıya hitap edecek seviyede değil. Kripto para ve merkeziyetsiz finansa daha hakim kullanıcılar için geçerli diyebilirim. İkinci kısımda daha esnek olan likidite havuzları var. Üçüncü kısım ise ve Pendle kısmı. Bu platformun D A O'su gibi bir şey. Pendle kilitleyip Pendle yönetimine katılabiliyorsun. Pendle üzerinde kilitlenmiş kripto paraların toplam değeri altı milyar dolara yakın, işlem hacmi ise on sekiz milyar dolar civarında. Bu sayılar ciddi ve büyük sayılar. Tüm DeFi işlemleri Ethereum ve onun katmanı ikileri olan Arbitrum ve Optimism'i, ek olarak da Binance Smart Chain'i destekliyor. Yine bir DeFi ürünün olmazsa olmazları bağımsız denetimler, altı farklı auditi olması gerçekten çok iyi. Önemli destekçileri arasında Binance Labs, Mechanism Capital, Crypto nokta com Capital ve H K var. Binance dahil piyasanın önde gelen borsalarının birçoğunda listeli. Piyasa verilerine CoinGecko'dan baktığımızda iki yüz elli sekiz milyon adetle sınırlı bir arz olduğunu görüyoruz. Ancak bu veri yanlış. Pendle'ın kendi dokümanlarına baktığımızda iki yüz otuz beş milyon toplam arzı ile başladığını, yıllık yüzde iki civarı bir enflasyon artışına izin verileceğini söylüyor. Bunun da iki bin otuza doğru üç yüz milyon adet civarı olacağını salınım grafiğiyle göstermiş. Ben bu dönemlerde yaptığım incelemelerde fiyat hedefi belirlerken iki bin yirmi beş ortalarındaki dolaşım miktarına bakıyorum biliyorsunuz. Onun içinde iki yüz seksen iki yüz doksan milyon adet civarı olacak Pendle Coin. Ama Pendle için bir hedef yorumu yapmayacağım. Bu kez daha farklı bir inceleme olacak. Daha farklı bir yaklaşımda bulunacağım. Dolaşım oranına geçelim. Dolaşım oranı doğru çünkü veriyi direkt olarak Pendle'ın A P I'larından alıyor. Dipnot olarak da kilitli olmayan, yani alım satımı açık olan tokenların adetini verdiğini belirtmiş. altı buçuk dolara yakın bir fiyatla bir milyar dolarlık bir piyasa değerine sahip. Pendle için bir hedefim yok. Seneye bu zamanlar ya da altcoin boğasında artık ne zaman olacaksa Pendle burada on dolarlara gitse de şaşırmam. yüz dolarlara gitse de çok şaşırmam. üç dört dolarlara düşse de çok şaşırmam. Çünkü son zamanlarda iyi performans göstererek iyi bir yükseliş yaşamış. Fiyat hedefini bu yüzden vermeyeceğim ama konuşacağım başka şeyler var. İki farklı grafik üzerinden biraz konuşmak istiyorum. İlk önce fiyat grafiği. Mayıs iki bin yirmi birde piyasaya girmiş, tam da boğanın zirve yaptığı dönemlerden. Ondan sonra ise istikrarlı bir şekilde düşmeye başlamış. bir buçuk iki dolar seviyelerinden elli altmış sent seviyelerine doğru dört beş kat düşmüş. Boğadan ayıya giderken normal bir düşüş olarak görülebilir ama sonra otuz sent, sonra on beş sent, sonra beş sent, dört sent, üç sent düştükçe düşmüş. Bu tarz bir düşüş yaşayan ne ilk ne de tek proje. Ve tam olarak bu süreç gerçekleşirken ortaya çıkarılmak istenen bir DeFi ürünü var ve bu ürünü kullanan adam akıllı hiç kimse yok. Sonra şöyle şeyler olmuş. Birkaç kullanıcı gelmeye başlamış. Onlardan geri bildirimler alınmış. Üzerine biraz daha ürün geliştirilmiş. Sonra Pendle, Optimism ve Arbitrum'a, sonra da Binance Smart Chain'e entegre olmuş. Biraz daha kullanıcı gelmeye başlamış. Kullanıcıların varlıklarını ve de kazançlarını garanti altına almayı, kullanıcıların kazançlarını daha iyi yönetmelerini sağlayacak olan bu bahsettiğim sistemi geliştirmişler. Daha da fazla kullanıcı gelmeye başlamış. Daha fazla kullanıcı geldikçe daha fazla yeni alanlar açılmaya başlamışlar. R W A alanına da giriş yapmışlar. Ekip etkinliklere katıldıkça, kendini daha iyi anlatmaya başladıkça hem kullanıcılara hem yatırımcılara kendilerini daha iyi ifade edip vaat ettikleri ürünü ve hizmeti daha iyi hale getirdikçe proje büyümüş, gelişmiş ve token değeri artmış. Çıktığı noktadan değil ama dipten yüz kattan fazla bir artış sağlamış. İşte bu kısım yatırımcı için umuttur. Bakın tam olarak şu bölgede birçok projenin artık işi bitmiştir. Aslında işi bitmek değil de şuraya gelene kadar kripto paraların ekmeği yeniyor. Buradan sonra da ekip artık bununla uğraşmaya gerek yok diyor. İşi gücü salıyor, hatta gidiyor başka projelere bile başlayabiliyor. Ama siz yatırım yaptığınız projenin ne olduğunu biliyorsanız, ekibin ne yaptığını biliyorsanız, güveniyorsanız sizin için en güzel alan burasıdır. Yoksa rastgele bir proje doksan kat düştükten sonra alınmaz. İkinci grafik ise aynı grafiğin fiyat değil piyasa değeri versiyonu. Bu grafik projelerin kendisi için, ekipleri için, geliştiricileri için umuttur. İki yıldan fazla neredeyse hep aynı ama inandığı işe emek verip çalışan, vazgeçmeyen, işini dürüstçe yapan ekipler için bu tür grafikler umuttur. Bugün değilse yarın o proje hem gelişir hem de keşfedilir. Zaten kaliteli bir işi oturtmak, çalışır hale getirmek ve bunu duyurmak gerçekten zaman alır. Bu örnek sadece Pendle üzerinden de okunmamalı bu arada. Mesela Mana dört yıldan sonra anca iyi bir ürün ortaya çıkarıp anca kendini gösterebilmiş. Matic iki yıl sonra yol haritasını ve hedeflerini değiştirip başka bir alana geçip daha başarılı olmuş. Ya da Pendle gibi fiyat anlamında iyi başlayıp ayı sezonunda bir iki yıl sürünerek geçiren ama amacı kripto para tokatçılığı değil de gerçekten iyi bir iş çıkartmak olan Loopring gibi projeler elbet hak ettiği değerlere geliyor. Geliştiriciysek dürüstçe ve sıkı bir çalışmayla işimizi geliştireceğiz. Yatırımcıysak yatırım yaptığımız işleri takip edip her şeyden haberdar olmaya ve ona göre pozisyon almaya çalışacağız. Hiçbir iş kolay değil. Kriptoya kolay para kazanmak için gelen herkese, işini şansa bırakan herkese bol şans dilerim. Gerçek yatırımcı emek harcayandır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.